Sevgili Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Oyuncu Halil İbrahim'in tatilden harika görüntüleri geldi. Muhteşem fotoğraflar paylaşan Halil İbrahim'in yepyeni tatil görüntüleri ve özel paylaşımları yine siz değerli takipçileri ve sevenleri için. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen özel ve muhteşem fotoğraflar, yepyeni paylaşımlar sizler için.